Değerli İstanbul Times T V izleyenleri, bugünkü konuğum İYİ Parti Zeytinburnu İlçe Başkanı Sayın Hasan Hoşben. Ee, tabii Hasan Başkanım ve ekibim son aylarda Zeytinburnu'nda güzel çalışmalar yapıyorlar. Şimdi biraz önce takdim ettiler. İYİ Parti Zeytinburnu İlçe Başkanlığı Göçmen Raporu. Zeytinburnu gerçekten göç konusunda biraz dezavantajlı bir ilçe. yetmiş iki millette insan var dersek abartı yapmamış oluruz. Hasan Başkan ve ekibi çok güzel bir çalışma yapmış. Öncelikle burada için teşekkür ediyorum. Diğeri de mahalle mahalle, sokak sokak, cadde cadde gezmişler. Zeytinburnu afet toplama alanlarıyla ilgili yine bir rapor hazırlamışlar. Tabii biz bunu özet konuşacağız bugün başkanımla. Daha sonra zaman zaman bir araya gelip detayları görüşeceğiz. Başkanım öncelikle ben çok teşekkür ederim. Bizi ziyaret ettiğiniz şeref duyduk. İYİ Parti olarak gerçekten Zeytinburnu'nun en önemli sorunlarını gündeme almışsınız. Güzel çalışma yapmışsınız. İnşallah bunları inceleyip haberimize konu edeceğiz. Neler söylemek istersiniz bu çalışmalarınızla alakalı, mikrofon size, buyurun başkanım.
Hoş bulduk öncelikle. Çok teşekkür ederiz. Ee, biraz ziyaretimizde geç kaldık, özür diliyoruz. Ee, bizim seçim partisiyiz. Biz ancak seçimlerimizi bitirdik. Şimdi artık sahalardayız. Aslında hep sahalardayız karavanlarımızda ama e, özellikle pandemi nedeniyle insanları sıkıntıya sokmamak için biraz daha az, daha çok arkadaşımıza gelecektiler ama dedik ki e, sıkıntılı bir dönemdeyiz. E, güzel şeyler sözleriniz için de teşekkür ederiz. Sağ olasınız. Biz ekip olarak e, seçimden sonra tekrar kendilerimizi yapılandırdık ve çalışmalarımızı da hızlandırdık. Gerek Ramazan'da gerek diğer zamanlarda yine sokaklarda olmaya başladık. E, sokaklardaydık. Mesela ilk pandemi çıktığı zaman esnafımızı koruyabilmek için, e, polisimizi koruyabilmek için, çalışanları koruyabilmek için siperlik dağıtmıştık. iki bin dört yüz adet. altı yüze yakın koli, bunlar söylenecek şeyler değil. Ben vakıf ve dernekçilikten geldiğim için aslında e, kimlere değil ama bu ihtiyaçları karşılamaya çalıştık. Taksicileri, taksi duraklarına maske dağıttık. Yaşlılarımızı ziyaret ettik. Onların ellerini öpmeye çalıştık. Çok e, sağ olsun ekibim yani başarılı bir şekilde bu pandemide korkmadan her yere girdiler. Biz yeni bir partiyiz. üç yıllık bir partiyiz. Aslında parti üç yıllık ama biz iki yıldayız. Yani ilçe kurulalı iki yıl. Ben daha sonra e, buraya geldim. Aslında Zeytinburnu'nda bir ara esnaflık yaptım. elli sekiz bulvar elli altı numarada e, bir konfeksiyon mağazam vardı. on on beş sene. Biraz sonra konuşacağımız e, aşağıdaki sahildeki apartmanlar yokken. Niye bunu söylüyorum? Özellikle çalışanlar servis yapamazdı, müşteriye bakamazdı. Toz halinde, curu halinde oradan rüzgar geldiği zaman bütün toz dükkanımıza girerdi. Çünkü elli sekiz bulvarı da yeni inşa ediliyordu. Dolayısıyla böyle bir e, Kentsel dönüşüme girmeden bir giriş yapayım. Maalesef Zeytinburnu'nun havası kesildi. Birincisi bu. Deniz havası ve kokardı. E, iyot kokusu gelirdi. Şu anda maalesef o koku kesildi. Şimdi bir de burada bizim en büyük dertlerimizden bir tanesi şu anda, aslında eğer bu dert olmasaydı, bu mikrop olmasaydı biz yirmi yedi Mart'ta e, Ümit Özdağ Hoca'yla e, bir deprem, e, bir Suriyeli konusu konferansımız vardı. yedi Nisan'da da e, Profesör Doktor Cengiz Kurtulmuş'la da depremi konuşacaktık. Neden depremi konuşacaktık? Zeytinburnu on iki kilometre, beş kilometrelik bir mesafede duruyor. Yerleşim var. Bunun yarısı aşağı yukarı mezarlık. dört nokta yedi kilometre içinde iki yüz seksen sekiz bin, üç yüz bin yerli, yaklaşık da seksen yüz bin de yabancı yaşıyor burada. Yani dört yüz bin kişi. Allah korusun, yani bu yoğun bir yaşam tarzı burada. Allah korusun bir deprem olduğu takdirde çok ciddi zayiatlar vereceğimiz kanaatiyle bu konferansta yapmak istedik. Ee, biz görüyoruz ki Zeytinburnu'nun sahil bir taraftan işgal edildi. Veli Efendi bir taraftan işgal edildi. Ee, E beş tarafından da hücum devam ediyor. Yani ortada kalan Türkiye İstanbul'un ilk ilçesi olan, Osmanlı'nın ilk kapısı olan ilçe ne yazık ki yavaş yavaş kendi içinde bütün travmalara yaşamış halk maalesef barınacak durumda değil. Geçim şartları dolayısıyla e, kentsel dönüşüme illa bir ücret talep edildiği için bir türlü de geçirilememiş. Halbuki e, seksen dokuz depreminde hepimiz hatırlıyoruz. Birinci bölge olarak, birinci pilot bölge olarak seçilen yerde Zeytinburnu. Ama ne yazıktır senelerdir hiçbir şey yapılmamış.
yirmi bir yıldır.
Evet, maalesef Hüseyin Beyciğim.
doksan dokuzdan bugüne yirmi bir yıl, evet.
Maalesef Hüseyin Bey, yirmi bir yıldır burada herhangi bir faaliyet gösterilmemiş. Eğer bu başlamış olsaydı e, bunu yapacak müteahhitler de çoktu. Ekonomi de güzeldi. Her şey yolundaydı. Ama görüyorum ki burada daha ziyade halkı ziyade düşünülmemiş. Yani kimseyi de suçlamak istemiyorum ama rantsal bir şeye dönüşmüş. Şu anda Zeytinburnu'nda yaşayan toplumun hepsinin ortalama geliri üç bin liranın üzerinde değildir. üç bin lira maaş alan bir aileden yüz elli iki yüz elli park almaya kalkarsanız ödeyemez.
Dönüşüm olmuyor. Ödemeniz de dönüşüm olmuyor. Bir türlü başlanamıyor.
İş, yani çok e, adada ki burada e, yerinde değil, adada bir kentsel dönüşüm yapılabilse o adanın içinde müteahhite zaten ilgili daireleri verirseniz o herhangi bir para talep etmeden de veriyor. Mesela şu anda İ E T T blokları söz konusu biliyorsunuz. E, yeşil alanı daraltılmış olmasına rağmen müteahhitler şu anda oraya talip. Neden? Çünkü orada seksen beş metrelik daire yetmiş beş metre veriyor ve herhangi bir talepte de bulunmuyor. Hiçbir fark ödenmedi. Demek ki bu daha zamanında başlasaydı ada ada e, yasa da vardı, müsait olduğu yasada. Müteahhitlerimiz de var. Yani ben size bir örnek olarak söyleyeyim. Yani koca Almanya dediğinizde üç bin beş yüz tane müteahhit var. Türkiye'de dört yüz yirmi iki bin müteahhit var.
Bu dört yüz yirmi iki binin deyin ki üç yüz yirmi ikinin adı yüz bin tane ciddi müteahhitimiz var. Dünyada önemli müteahhitlerimiz var. Ya bunlara teslim edilseydi bu, bugüne kadar ada ada burası yapılıp, yani bir adanın içinde üç tane apartmanı uygun şartlarda e, orada yaşayanlara teslim edilip bir apartmanda müteahhite verilseydi bu iş bitmişti.
Kesinlikle.
Hiç kimsenin cebinden beş kuruş çıkmayacak. Buradaki halkın otoparka ihtiyacı yok mu? Var. Niye buradaki çocuklar şeye giremez mi? Havuzu niye olmasın? Bu çocuklar niye eksik? Niye yürüme yolları olmasın? Niye bisiklet yolu olmasın? Yani o kadar düz bir yer ki biz görüyoruz başka ilçelerde. Dağdan tepeden neler yapıldı. Bu kadar düz bir arazide müteahhit için de uygun bir yer.
Kesinlikle Merkez İstanbul'un kalbi Zeytinburnu dönüşüm olabilirdi.
Bir defa yaşam şeyi o kadar rahat ki deniz bir tarafı, tramvay bir tarafı, metro bir tarafı, ulaşım o kadar rahat bir yer ki.
Çok doğru, her yere yakın.
Yani bu tramvay niye bir daha bir yaşamış? Zeytinburnu'nda ilk evvela fabrikalar kuruluyor. Fabrikalar kurulduktan sonra işçiler yol masrafı olmasın diye teneke evler kuruyor fabrikanın yanına. O teneke evi biraz para kaz- şey kullanınca, kazanınca kerpiç eve dönüştürüyor. Biraz daha kazanınca bir yarım metre, bir metre işte bir sundurma yapıyor. Alta bir beton atıyor ve inşaat yapıyor, birinci katını bitiriyor. Sıvasız bırakıyor.
Günün şartlarına uygun bir şeyler yapmış.
Yapmış. Yani çalışa çalışa yapmış. Yani bu adam sıvasız otururken bir de şey filizler bırakmış yukarı. Hani çocuklarım büyüyecek de ben kat yapayım üstüne. Sonra sıvasını yapmış. Sonra bir kat daha çıkmış. Bir kat daha çıkmış. O günkü şartlarda zaten Zeytinburnu'nda kum depoları vardı. Hiçbiri yıkanmış kum değil.
Kumcular evet.
Yani beton hiçbiri yivli bet şey demir değil. Betonun o günkü kalitesiyle bugünkü çok farklı. Dolayısıyla yirmi bir yıldır Rabbim bizi korumuş. Ama nereye kadar? Rabbim bizi akıl dininde yaratmış. Aklınızı kullanın yoksa üstünüze her türlü bela gelebilir. Nereye kadar sabırlı olacak bilmiyorum. Ve gerçekten Zeytinburnu deprem konusunda ilk devletin gücünü alması gereken bir yer. İlk. Çünkü bunun örneklerini görüyoruz. Madem yapılabiliyor yirmi katlı bina, niye burada üç buçuk kata beş buçuk, altı kat vermiyor? Yani burada filizleri aşağı doğru versin. Artık her türlü şey var. Kazıklı sistem var. on beş yirmi metre aşağı. Evet, biraz zeminimiz bizim ıslaktır. Yapsın kazıklarını şey önce kalksın. Yani benim, ben mesleğim olmadığı için bir şey diyemeyeceğim ama depreme dayanıklı evlerde hem müteahhit kazanacak hem buradaki halk kazanacak. Buradaki halktan beş kuruş talep edilmemeli.
Başkanım on yıl önce Japonya'ya gittim. Denizi doldurmuş elli altı kat yapmışlar. Teknoloji gelişmiş dediğiniz gibi yapılabilir. Tabii siz hepsini anlattığını söylemeden ben başka son günlerde bizim sokak röportajlarımızda gerçekten İYİ Parti'ye karşı bir ilgi alaka var. Yani çünkü Genel Başkan Sayın Akşener'in sokakta esnafı, memurları işleri gezmesi, sohbet etmesi, grup konuşması yapması halkın dikkatini çekiyor. Zaten tecrübeli bir siyasetçi.
Ee, İYİ Parti ivme kazanınca partinin içinde bir hareketlenme başladı. Biraz buna da girelim. Çok da fazla bu e, nezaket ziyareti fazla girmek istemiyorum detaylı. Neden İYİ Parti ile uğraşılıyor? Durum nedir efendim?
Ee, sevgili Hüseyin Beyciğim, meyve veren ağaç taşlanır. Yani biz meyve vermeye başladığımızda bu maya tuttu. Sayın Genel Başkanımızın parti kurulu işte bizim e, üçüncü yılımızı iki hafta, üç, üç hafta evvel tamamladık. Bu genel merkezin kuruluşu, il kuruluşları, ilçe kuruluşları tamamlanması işte iki sene falan oldu. İki senede bu maya tuttu. Neden? Genel başkanımız kapı kapı dolaşıyor. Genel başkanımız her yere giriyor. Ki Allah'a bin şükür seçtiği ekipler de onun gibi. Bizler de şu çok önemli. Partimizde şöyle bir şey var. Biz vatana ve bayrağa hizmete geldik. Partiden, vatandan bir şey almaya gelmedik. Bir şey vermeye geldik. Ben bu kadar yaşıma gelmişim. Bugüne kadar siyaset yapmadım. Ne zaman ki vatana hizmet edileceğini duydum, ben de bu partideyim. Ben hiç siyaset yapmadım, siyaseti de bilmem. Ben vakıfçı ve dernekçiyim. Hayatım bütün benim bugüne kadar vakıf dernekte geçti. Vakıf dernek şudur. Birilerinden alacaksın, birilerine vereceksin.
Köprü vazifesi görüyor.
Köprü var. Biz de siyasette de aynı köprü genel başkanımızın talimatları, il başkanımızın bütün direktifleriyle biz bir şey almaya gelmedik. Vatana bir şey vermeye geldik. Bunu toplum zaten hissediyor. Görüyor. Samimiyette görüyor, koşturmada görüyor. Ee, yani bu kadar engellemelere rağmen biz bu parti mayası bugüne kadar geldi. Hala da devam ediyor. Ama vatana borcum var. Bu vatana borcu ödemek için ben siyasetteyim. Genel başkanım da öyle düşünüyor. İl başkanım da öyle düşünüyor. Benim ekibimle tamamı da aynı fikirdeler. Bayrağa ve vatana hizmette varız. İnşallah başarılı oluruz. Teşekkür ederiz.
Başkanım ben çok teşekkür ederim. Tabii bu bir nezaket ziyaretiydi. Sizi terletmedik. İnşallah daha sonra Zeytinburnu sorunlarını beraber konuşacağız, irdeleyeceğiz. Çünkü Zeytinburnu bizim evimiz. Evimizi temiz tutarsak, sağlıklı tutarsak güzel yaşarız. İlerleyen süreçlerde Hasan Başkanımızla Zeytinburnu'nun sorunlarını konuşmaya devam edeceğiz. İyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.